Bu abla kim baba?
Babanın iş yaptığı bir abla kızım. Öyle değil mi Mustafa?
Maria, ben de sana bunu... Maria! Maria!
Mustafa! Bırak gitsin.
Seninle sonra konuşacağız.
Muy estúpida Maria, muy estúpida. Adam gözümün içine baka baka yalan söyledi. Ne zaman akıllanacaksın sen ha? Ha? Ne zaman? Ne zaman?
Maria! Maria dur! Maria! Her şeyi anlatacaktım sana. Söyleyecektim. Bir gelir misiniz? Melek, kızım dondurma yemek ister misin?
İsterim.
O zaman ablayla birlikte dondurma seçin. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Yuvam dağılmasın diye ne gerekiyorsa onu yapıyorum Mustafa. Kocama sahip çıkıyorum.
Niye Gonca, niye? Benim sana yaptığım onca iyilikten sonra bana bunu neden yapıyorsun?
Kızım babasız kalmasın diye yapıyorum. Yıllardır emek verdiğim, sevdiğim adamı iki günlük bir hevese kaptırmamak için yapıyorum. Mustafa, ben ne yapıyorsam senin için, bizim için yapıyorum.
Biz diye bir şey yok. Anla.
Milletin ağzına laf vermeyelim istersen. Rezil olacağız.
Ne olacaksa olsun. Bitsin bu saçmalık.
Mustafa, o kadın benim seni sevdiğim gibi seni sevemez. Zora gelince ne yaptı? Bak kaçtı gitti. Ben buradayım ama. Ben hep senin yanındayım. Bak, tüm bu olanları unutalım. Hiçbiri olmamış gibi davranalım. Ben seni affediyorum.
Ben seni affetmiyorum ama. Şimdi beni daha fazla çileden çıkarmadan Meleği al, eve git. Hemen.
Mustafa, Mustafa, Mustafa nereye gidiyorsun?
Maria! Maria içeridesin biliyorum. Çık dışarı konuşalım. Maria! Maria aç kapıyı konuşalım. Maria birazcık bana değer verdiysen çık dışarı konuşalım lütfen.
Eres un mentiroso sucio. Descarado. Ne konuşacağım ben seninle pis yalancı.
Her şeyi açıklayacağım. Maria. Maria her şeyi anlatacaktım sana. Hatta kafeye onun için çağırdım seni. Gerçeği söyleyecektim. Maria lütfen bak her şeyi açıklamama izin ver.
Karın her şeyi açıkladı zaten. Aferin sana Mustafa. Nasıl inandırdın kendini aşık ettin? Bravo. Nasıl da kandırdın beni.
Maria kandırmadım seni. Ben sana aşık oldum. Gerçeği söyleyecektim.
Ama söylemedin Mustafa. Söylemedin sen. Biz tam bir aydır birlikteyiz Mustafa. Ben burada saf saf geleceğimiz için hayaller kurarken sen kendi hayallerini yaşamışsın bile. Kızın öyle bir baktı ki bana. Ben az kalsın o masum çocuğun ailesini parçalıyordum. Ondan babasını çalıyordum ben. Hırdiyoruz Mustafa. Çok utanıyorum.
Maria, Maria bak utanılacak bir şey yok. Hiçbir şey gözüktüğü gibi değil. Gonca'yla ben mecbur kaldığım için evlendim. Maria, yalandan formalite, kağıt üzerinde bir evlilik bu.
Karın için öyle değil ama Mustafa.
Maria, ben sana aşık oldum. Hayatımda ilk kez. İlk kez bir kadını sevdim. Ne olur yalan bir evlilik için yazık etme bize.
Kızın da mı yalan Mustafa? Kızın da mı yalan?
Maria o...
Galate! Sana aşk dürüstlük ister demiştim. Ben artık sana güvenemem. Ben seninle olamam.
Bak Mustafa, ben evime dönüyorum. Sen de evine dön. Unut beni. Çünkü ben öyle yapacağım.
Maria. Maria. Kenara çek, kenara.
Ana, Bekir, Candemirlerin Mustafa bu.
Ne istiyor ki bizden?
Kenara çeker misin? Konuşacağız. Kenara çek, kenara. Kenara çek.
Dur amca, dur sen. Ben hallederim.
Olur.
Ne yapıyorsun?
Gitmene izin vermiyorum.
Senden izin isteyen kim?
Maria, hayatım boyunca senin gibi birinin karşıma çıkmasını bekledim. Çekip gitmene izin veremem.
Onu beni kandırmadan önce düşünecektin Mustafa. Şimdi benim uçağa yetişmem lazım.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin dedim.
Gideceğim Mustafa. Ya bırak kolumu. Amca.
Mustafa Bey ne yapıyorsunuz ya? Dağ başı mı burası?
Bekir sevenlerin arasına girilmez.
Müsaade ederseniz eğer benim Maria ile çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Mustafa.
Maria sizinle konuşmak istemiyor, duydunuz.
Bakın, saygısızlık etmek istemem. Ama hayati bir mesele. O yüzden benim Maria ile konuşmam gerek.
Amca istemiyorum lütfen.
Yeğeninizin kılına bile zarar gelmeyecek, güvenin bana. Dediğim gibi hayati bir mesele. Konuşmamız lazım.
Amca istemiyorum lütfen.
Maria'cığım sen Mustafa Bey'le git. Şu hayati meseleni hallet. Sonra gelirsin, tamam mı? Unutma ben hep arkandayım, tamam mı?
Merak etme. Yeğenine hiçbir şey olmayacak. Mustafa'nın kızın gözlerinin içine nasıl baktığını görmedin mi?
Ne istiyorsun benden Mustafa?
Seni Maria. Sen benim için çok önemlisin.
Ondan mı karınla kızını benden sakladın?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçeği kendi gözlerinle göreceksin. Maria, ben artık sensiz yapamam. Anlıyor musun?
Anlıyorum. Ama sana inanmıyorum.
Ne oldu, iyi misin?
Kusacağım Mustafa.
Tamam, bir dakika. Ne oldu Maria, iyi misin? Ha?
Su. Su ver bana.
Ma- Maria! Maria dur! Maria dur! Maria! Maria dur, tehlikelidir buralar. Dikkat et!
Mustafa!
Maria! Maria! Tuttum seni.
Bırakma beni Mustafa!
Bırakmayacağım. Dikkat et, dikkat et, tuttum seni. Dur. Maria!
Mustafa!
Bırakmayacağım. Çekiyorum. Bekle. Çekiyorum. Evet.
Mustafa bırakma beni!
Bırak. Hadi. Hadi. Hadi Maria. Ayağınla. Hadi Maria. Hadi.
Yalvarırım. Bırak evime gideyim.
Seni asla bırakmam Maria. Maria. Maria iyi misin Maria? Maria. Maria iyi misin Maria? Maria. Maria.